Ah! Lan Ekrem ne yapıyorsun lan?
Lan Vedat ne yapıyorsun oğlum lan? Ne Vedat'ı oğlum, Kumburgaz'da değil miydiniz siz?
Ne?
Dur dur geliyorum. Kumburgaz'da değil miydiniz oğlum siz? Ne zaman geldiniz siz lan?
Lan oğlum oradaki yazlığı sattık ya biz, sen bilmiyor musun?
Aa ulan güzel yazlıktı be. Ne lan mekan güzel mekan, niye sattınız orasını ya? Ah! Ah! Nereden geldi lan? Ha Hayriye teyze sen misin ya?
Oğlum Ekrem, bir tane ekmek, bir yoğurt, 100 gram sucuk, bir kalıp peynir istiyorum. Sana zahmet olacak. Sepeti salladım.
Tamam tamam Hayriye teyzeciğim. Uyuyakalmış ya.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne yapayım Süleyman abi ya, tezgahın başında uyuyakalmışsın.
Sen miydin Ekrem ya? Ödümü koparttın ya. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi, bizim Tevfik gelmiş abi Kumburgaz'dan, onunla öyle biraz sohbet dedik yani. Orada bak.
Ne? Tevfik mi?
He?
Oğlum Tevfik! Buraya kadar gelmişsin, gel buraya da gel, gel.
Uğrayacağım Süleyman abi.
Ne vereyim sana?
Ne alayım vallahi Süleyman abi ya, şu sucuk iyi mi?
İyi iyi.
Şu ha. Şu da peynirden veya şu peynirden ver ha. Biraz da şu süzme yoğurttan ver. Harika. Ah. Ah. Ah amca ne yapıyorsun ya?
Şuradan iki belli uzatır mısın evladım?
İki Beylikdüzü. Tamam amcacığım vereyim. Şuradan iki Beylikdüzü. Bu darphanenin üstü mü? Darphane üstü kimindi?
Buranın, sağ olun.
Ah, rica ederim abi, sen de sağ ol. Ha birader ya, kusura bakma rahatsız ettim. Burada böyle muhtarlık binası varmış. Nerede acaba o?
Ha eski muhtarlık binası. Şimdi buradan dümdüz aşağı gidiyorsun. Bak şimdi bak bak bak.
Ah!
Bombanın düştüğü yer.
Ha patlayan yer.
Onu oraya taşıdılar. Şu şöyle üçüncü sağdan.
Yok olan yer diyor.
Ha o da yok oldu.
Tamam tamam, sağ olasın, teşekkürler. Eyvallah.